Efendim, karşıda Kazıkkaya. Yollara düştük yaya. Alışları topladık.
Taneleri saya saya.
Taneleri saya saya dedi Zeki Baba. Zeki abi, şimdi şu anda neredeyiz? Böyle Kazıkkaya'nın eteğinde ve Cahın Mahallesi'nin üzerindeyiz. Yani üst yanındayız Cahın'ın. Efendim böyle lavaşla ekmeği bulmuşuz.
Kalk.
Termos çayıyla birlikte efendim girişmişiz.
Allah razı olsun.
Kağızman'ın T R T sanatçısı, İzmir Radyo Evi'nden emekli Zeki Çiçek ve kaptanımız Faruk Çakmakçı birlikteyiz.
Merhaba abi, merhaba abi.
Zeki Baba sen de böyle bir merhaba et.
Merhabalar, merhabalar, selamlar, sevgiler herkese.
Efendim bugün de ayın yirmi üçü, yirmi üç Ekim iki bin yirmi iki günlerden pazar. Yarım gitme pazara, uğratırlar nazara. Alt yandan Aras geçer, suyunu döker Hazar'a. Karşımızda da Yağlıca Dağı, Nebiyurt Dağı ve Kağızman'ın Yukarı Kümbet, Aşağı Kümbet ve Toprakkale Mahallesi böyle bize yakın. E, derenin o bir geçesinde de beton arma binalara gömülmüş Şahindere Mahallesi ve onun altında da Zuvar Mahallesi, Kesik Köprü ve Köprübaşı böyle gösteriliyor kameramızca. Efendim bu taraflar, bu kenar mahalleler e, eski canlılığını koruyarak ağaçların içerisinde kerpiç evler kayboluyor. Fakat Şahindere Mahallesi'nde böyle binalar ağaç gibi yükselmiş ama meyveleri yok.
Ya.
Efendim böyle burada Cahın Köyü de hemen çekim alanımızda çok şirin bir köy diyorlar ama burası Kızıl Kilise'ye bağlı bir mahalledir. Cahın Mahallesi. Bu yurtta oturan herkese selamlar olsun. Yaşayanlara Allah sağlık, selametlik versin. Ve dünyasını değişmiş Kağızmanlara da Allah rahmet eylesin.
Amin.
Efendim, böyle sanatçımızı bulmuşken bir kıta türkü alsak ne dersin Faruk Baba?
Amin. Eyvah eyvah.
Zaten ona geldik abi.
<laughs> Zeki abi,
Bu, bu ortam türküsüz muhabbetsiz olur mu ya?
Hacım.
Zeki abi şimdi böyle şehir merkezinde sesi güzelleri yakaladığım zaman hele bir köy türküsü söyle. Diyor ki ah taşın başı, taşın başı.
Şimdi sen vallahi bak, bak sağ tarafta bak Kazık Kaya taşı. Taşın eteğinde oturmuşsun. Gerek aklına böyle bir kıta bir türkü gele, ne dersin?
Yahu türkülerden çok ne var ama şu anda Miskini Baba hem yeme ekmek yiyoruz hem lavaş ekmek, loru bul, şey çeli bulmuşuz. Allah senden razı olsun. Ee, o zaman ne yapalım? Arası arası deme çevirme yapak istersen seninle bir.
Vay rahmet senin ceddine. Zaten Aras da bak öyle hemen oradan akıyor ha.
He, madem çekim yaptın arası da gösterdin.
Val aa, Aras da zaten hemen öyle dağın dibinde. Ah.
Ha diyor ki Aras Aras kan Aras, Bingöl'den kalkan Aras.
Kalkan Aras, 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 Han Aras, Bingöl'den kalkan Aras.
Kan Aras, al başımdan sevdayı, al götür yar Aras.
Ras al başımdan sevdayı, Hazarda çalkan Aras.
Ras yar beni, yara beni, öldürür yara beni.
Var ol. Ra beni, yar beni, yara beni, öldürür yara beni.
Öldürür yara beni.
Çok teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık. Ağzınıza sağlık.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Gönlünüz huzurla, keseniz parayla dolsun.
Allah razı olsun.
Şu koyunlar da böyle yayılmış. Bir çekelim koyun sürüsünü de. Allah etini lezzetli kılsın. Sahibinin kesesine bereket akısın efendim.
Amin. Amin.